Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kurutmalı çamaşır makinesi ile ilgili merak ettiklerinizi cevaplamaya çalışacağım. Soruları Instagram üzerinden aldım. Biliyorsunuz bizim bir Instagram hesabımız var. Pratik Tamir Videoları adında. Oldukça da yoğun ilgi gören bir Instagram hesabı. Buradan da hesabımızı takip edenlere teşekkür etmek isterim. Soruları story üzerinden topladım. Onlarca soru geldi. Soru gönderenlere de teşekkür ederim ama soruları topladığınız zaman iki tane soruya çıkıyor aslında özet olarak. En çok merak edilen konular, birincisi bakım, ikincisi kurutma yapmıyor, performans kaybı. Şimdi kurutmalı çamaşır makinelerinde aslında daha önceki çektiğimiz videolarda da bununla ilgili size bilgiler vermiştik. All in one dedikleri, yani ikisi bir arada olan kurutmalı çamaşır makinelerinde plastik kazan kullanılır. Normal kurutma makinelerinde, yani sadece kurutma özelliği olan cihazlarda metal kazan olduğu için herhangi bir kazanın zarar görme durumu yok. Ama bunda çamaşırlardan ötürü, yani yıkama özelliğinden ötürü plastik bir kazan olduğu için maalesef güçlü bir performans bekleyemezsiniz. O performansı da zaten alamayacaksınız. Bunun en büyük sebebi kazanın plastik olması ve aşırı ısınmaya gelmemesi. Şu şekilde, eğer kurutma makinalarındaki, yani all-in-one dediğimiz kurutmalı çamaşır makinalarındaki kazan metal olsaydı hiçbir sorun yoktu. Ama bu sefer çamaşır yıkamada sorun yaşayacaktınız. Çünkü suyun bir yerde saklanması gerekiyor. Yani dışında bir hazne daha olması gerekiyor. Şimdi bu çamaşır makinalarında makinanın kazanını koruyabilmesi için aşırı ısınmaya karşı termik dediğimiz parçalar var. Aynı buzdolaplarındaki gibi aşırı ısınmaya maruz kaldığı zaman bu termikler atar ve kurutmayı sağlayan rezistansın devresini keser. O yüzden kurutmalı çamaşır makinesi alanlar bir kullandım, iki kullandım, üçüncü de uzun sürdü, artık kullanmıyorum çünkü kurutmuyor diye şikayet ederler. Bunun en büyük sebebi termik atması. Peki böyle bir durumda ne yapacaksınız? Öncelikle şunu bir söyleyeyim. Bütün videolarımda bunu da söylüyorum. Burada da yine tekrar hatırlatmak isterim. Hangi cihaz olursa olsun herhangi bir şekilde bir yerine müdahale edeceksiniz veya temizlik yapacaksanız kesinlikle ama kesinlikle fişini çekmeniz gerekiyor. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Çok basit bir işlem yaparken bile tedbir amaçlı fişini çekeriz. Altın kural bu. Elektrik hiçbir şekilde cihazda aktif olmayacak, elektriğiniz olmayacak, fişiniz çekili olacak, riske atmayacaksınız. Şimdi kurutmalı çamaşır makinesinde oldu da kazan dönüyor ama kurutma işlemini yapmıyor, yani ısıtmıyor. Yapmanız gereken cihazın fişini çektikten sonra üst kapağını açmak. Üst kapağı açtığınız zaman zaten birazcık tıkış tıkış bir cihaz olduğu için havalandırmadan dolayı kurutmanın rezistansını, yani ısıtıcısını genelde hep en üste koyarlar. Bu makinede ortada, bazılarında şu şekilde şurada arada yer alır ama termik her zaman elinizin ulaşacağı bir yerdedir. Şimdi cihazınız kazan dönüyor ama kurutmuyorsa şuradaki termiklere basıyorsunuz. Ben bunlara iki tanedir basıyorum şimdi.
Ben bunlara daha önce bastığım için şu an basılı halde, yani termik atık halde değil. Şu an aktif halde, kullanılabilir halde cihaz. Rezistansta devre var yani. Eğer sizinkinde termik atmış olsaydı tıpkı bir butona basmışsınız gibi tık tık diye ses duyacaktınız. Şu şekilde çıt çıt diye sesler gelecekti. Ben bunu dediğim gibi zaten aktif ettiğim için Instagram'a video çekerken şu an termik olması gereken konumda. Peki dediğim gibi bunu niye yapıyor? Cihazın kurutma özelliğini açtınız. iki saat, üç saat normal kurutmalarda böyledir. Bunu da dört saat, beş saat hatta altı yedi saat süren, yani sürüyor diyen müşterilerimiz de oldu. Gerçekten çok uzun sürüyor. Onun da sebebini söyleyeceğim size. Şimdi aşırı ısınma oluyor cihazda. Çok fazla uzun sürdüğü için işlem. Bu sefer ne oluyor? Rezistans kendini korumaya alıyor. Aksi halde Allah korusun etrafındaki her şey plastik olduğu için yangın çıkabilir. Termik sizi koruyan bir parçadır. Atmasının sebebi de bu. Burada bir sorun var. Ben rezistansın devresini kesiyorum diyor. En büyük problem bu. Bir diğeri de olur da kurutmanızın bir de fanı vardır. Yani içeriye kazan kısmına rezistansın ısıttığı havayı püskürten, çamaşırlarınızın kurumasını sağlayan parça. Eğer bu fan bozuksa veya devirsiz çalışıyorsa ısıtma burada kalır. Isıtma burada kaldığı zaman da termik belli bir dereceye kadar çalışır. Isıtma kaldığından dolayı derece artar ve kendini korumaya alır. Termik açtı dediğimiz olay olur. O tabir gerçekleşir. Şimdi kurutma makinalarında kendini koruyan diğer bir sistem de şu. Dediğim gibi makina plastik kazanlı. Aşırı ısınma oldu. Plastik kazan ne olur? Elbette yamulur. En kötü durumda da erime de yapabilir. Bu bizim başımıza gelmedi ama internetteki bazı videolarda biz bunları gördük. Peki bunu korumak için makine ne yapıyor? Normalde çamaşır makinesini çalıştırdığınız zaman birinci gözden alır, ikinci gözden alır, yumuşatıcıyı alır. Böyle bir su sistemi vardır makinanızda. Bir de kurutmalı çamaşır makinelerinde, yani all in one dediğimiz bu makinalarda ekstra bir ventil daha var. Cihazınız düşünsenize kurutmayı yapıyor, çamaşırlarınızın kuruması lazım ama kazan aşırı ısındı. Bu sefer orayı serinletmesi lazım. Çok az bir miktar içine sanki yıkama yapıyormuş gibi su alır. Bu da kazanın serinlemesine sebep olur. Cihazın daha rahat hareket etmesini sağlar. Fakat içeride su olacağı için ekstra bir nem olur. İşlem uzadıkça uzar. Bizim servis olarak kurutmalı çamaşır makinesini tavsiye etmememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Cihaz kurutma yaparken içine su almak zorunda kalabiliyor kazanı korumak için. Bu da süreyi uzatıyor ve az önce söylediğim gibi termik açma gibi, fan bozması gibi sorunlara sebep olabiliyor. Kurutma makinesini çalıştırıyorum. Kazan dönüyor ama kurutmuyor diyenlerin yapabileceği işlemi gösterdim. Kontrol edebileceğiniz yerleri de gösterdim. Bu soruyu bu şekilde aşmış olduk. Yine söylüyorum, bir servis olarak her zaman kurutmalı çamaşır makinesini tavsiye etmemekten yanayız. Cümleye birazcık karışık girdim. Yani bu cihazları çok fazla tavsiye etmiyoruz.
Bu cihazları kimler alıyor? Yeri olmayanlar, yani çamaşır makinesinin üstüne kurutma koyamayacak olanlar, yeri dar olanlar veya kurutma makinesini farklı bir yerde saklayamayacak olanlar tabii ki bunu tercih ediyor. Bu arada teknoloji gelişiyor. Daha farklı cihazlar da gördük. Özellikle ithal markalarda çok ilginç teknolojiler de var. Hibrit dediğimiz teknolojiler çıkmaya başladı. Onları tecrübe etmedik ama tecrübe ettikçe sizlerle bilgi paylaşımında bulunuruz. Bu arada ben kullanıyorum, hiç sorun yaşamadım, bu dedikleriniz hiç başıma gelmedi diyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü bizim YouTube kanalımızın şöyle bir özelliği var. Yorumlarda insanlar birbirlerine cevaplarını gönderebiliyor. Nasıl oluyor? Çünkü böyle bir makinayla ilgili biz video çekiyoruz. Bunun kullanıcısı altına yaşadığı sorunları yazıyor ve diğer insanlar da yorumları takip ederek cevabını bulabiliyor. O yüzden bu konuda birazcık şanslıyız. O yüzden bilgileriniz, yani sizin yapacağınız yorumlar bizim için çok önemli. Hatta yazdığınız yorumlardan biz video çekmeye bile çalışıyoruz kendimiz tecrübe ederek. Şimdi kurutmalı çamaşır makinesinde merak edilen bir diğer konu. Bunun bakımı nasıl olacak? Normal kurutma makinelerinde ne vardır? Ön kısımda filtre vardır, su haznesi vardır. Onu temizlersiniz veya bir bir buçuk yılda kullanıma bağlı olarak iki yılda bir servisine gönderip periyodik bakım yaptırırsınız ki bu şart bir şeydir. Instagram hesabımızdaki Reels videolarını takip ederseniz kurutma makinelerinin çıkardığı sorunları, nasıl bakım yapılması gerektiğine dair her şeyi biz orada paylaştık. Peki bunda bakım nasıl oluyor? Arkadaşlar bunda sizin temizleyebileceğiniz çok bir yer yok. Ama bu makinalarda şöyle bir handikap var. Şimdi çamaşır makineniz yıkamayı yaptı. Elbiselerde elbette tiftiklendi, üzerleri tüylendi. Kurutmaya geçtiği zaman aşırı ısıdan bu tiftikler, yünler, tüyler artık adını ne derseniz ortama düşmeye başlıyor. Ve en çok zarar verdiği yer çamaşır makinenizin, yani kurutmalı çamaşır makinenizin körük lastiği. Körük lastiklerinin ön kısmında iki üç tane delik bulunur. Bu delikler sayesinde burada biriken sular pompaya gider ve burada su kalmayacağı için cihazınız koku yapmayacaktır. Ama kurutmada buraya gelen çamaşırlarınızın tozları, pislikleri, tüyleri bu delikleri tıkar ve burada su birikintisine sebep olur. Bu da zamanla cihazın kokmasına sebep olacaktır ve bu çözüm birazcık zor. Çok uğraşmanız gerekecek bu kokudan kurtulmak için. Bu durumlara düşmek istemiyorsanız bu makinede, kurutmalı çamaşır makinesinde kurutma yaptıktan sonra muhakkak körük lastiğini nemli bir bezle siliyorsunuz. Ayrıca dikkat ettiğimiz başımıza gelen olaylardan bir tanesi. Bu az önce bahsettiğim tüy, yün, kıl, o tarz şeylerin hepsi aynı zamanda cama da yapışabiliyor. Şimdi çamaşır makinenizin camına yapışan pislikler körüğü öpmesine engel olur. Eğer kapak körüğe tam yapışmazsa cihaz ince ince çok fazla göremeyeceğiniz şekilde su akıtması yapar. Hatta duymuşsunuzdur, sizin de başınıza gelmiş olabilir. Çamaşır makinem nemli bir yerde değil ama altından çürümeye başladı. Bunun en büyük sebebi çamaşır makinesinin kapak kısmındaki camın pis olması. Buradaki camda tortu olduğu sürece körüğü tam anlamıyla kavrayamaz ve su akıtır. Makineniz alt kısımdan paslanmaya başlar. Hatta bunu ihmal ederseniz kısa bir süre sonra makinenizin ayakları da çürüyeceği için öne, sağa, sola yatmaya başlar. Ayak ayarı yapamazsınız. Makineniz meyilli olacağı için sürekli ses yapacaktır. Bu durumlara düşmeyin.
Körüğü temizliyorsunuz, camını temizliyorsunuz nemli bezle. Hatta mümkünse yerinizde kurtarıyorsa işiniz bittikten sonra bu makinenin kapağı kapanmasın, açık kalsın. Bir diğeri, normal çamaşır makinesini kullandığınız çamaşırlarınızın pislikleri nereye gidiyor? Pompadan dışarıya atılıyor. Kurutmada da aslında aynı şekilde meyil var. Kurutmalı çamaşır makineniz kurutmayı yaptıktan sonra tozlar aşağıya doğru düşüyor. Şimdi bu tozlarda tabii ki elbette pompa atabildiğini atıyor ama orada kalma ihtimali de var. Gırtlak hortumu dediğimiz kazandan çıkıp pompaya giden hortumda da tortu birikebilir. Hatta kurutmalı çamaşır makinelerinde bizim en çok gittiğimiz arızalar şudur. Su boşaltmıyor normal yıkamaya geçtikleri zaman. Bunun en büyük sebebi az önce bahsettiğim tortuların gırtlak hortumunda kalması veya pompayı bozması. Bu durumda ne yapacaksınız? Kullanma sıklığınıza göre, özellikle kurutma özelliğini, kurutma özelliğini kullanma sıklığınıza göre bir ayda, iki ayda, üç ayda makinenizin pompa kısmını açıp temizlik yapacaksınız. Ama yine söylüyorum size, bu işlemlerin hepsi için geçerlidir. Hangi işlemi yaparsanız yapın cihazınızın fişi kesinlikle çekili olacak. Kurutmalı çamaşır makinesi ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. Ama farklı bir konu varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmından yazarak daha farklı videolar çekmemize yardımcı olabilirsiniz. Ee, üşenmeden bu tarz videolar çekebiliriz. Kanala gösterdiğiniz ilgi için, Instagram hesabına gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımız da bayağı yirmi beş bini geçtik. Abone sayımız da artıyor. Siz de size zahmet çok kısa biraz vakit ayırıp kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.